Ya Arda niye ters açmıyor ya? Ne oldu oğlum, ne oldu? Ya Arda telsiz açmıyor. Nasıl? Ya bak açmıyor telsiz. Dur bir deneyeyim. Arda. Arda. Bu şakaysa hemen çabuk şakanı bozarım bak ha. Hemen çabuk gel buraya. Bu şakaysa Arda. Arda diyorum. Arda. Arda. Arda dedim. Arda. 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 Arda telsiz çalıyor. Bir telsize bakayım, ondan sonra devam edeceğim. Hayır, geç şöyle. Yap. Sen ne? Ne? Ondan çıktı Allah aşkına ya. Bırak. Çocuğum. Bir tek bununla uğraşacağım. Ver şuraya ver. Yoksa seni vururum. Ama çocuk telsiz çalmıyor. Ne? Duymuyor bakayım ben. Duyuyor mu? Arda, Arda. Ele geçirmeye başardınız mı? Arda. Vay şerefsizler. Bizi ele geçirmeye çalışacaklarını zannediyorlar. Bu telsiz değil mi? Evet. Alın sana size telsiz. Ne yaptın sen? Telsizi kırdım. Arda, telsizi geri al. Çık. Bir dakika. Zaman. Zaman. Kusura bakmayın. Geri geri isteyeceğim size. Niye? Elimdeki ne biliyor musunuz? O ne ya? Çabuk bize ver. Zaman makinesi. Sakın düşündüğüm şey yapma. Bak seni çok fena çakarım. Yaptım bile. Zaman. Geri aksın. Aha. Zamanı geri al. Ali'ye ne olmuş lan böyle? Arkadaşlar bir şey yapmayacak mıyız? Mert niye gülüyorsun? Mert ne var halinde? Bana niye gülüyorsun? Ha, ne gülüyorsun söyle. Ama yine bak. Ne var ya? İyi şu an iyi verebilir misin ya? Ben bana gülmüyorum. Ay mi? Robotu ver. Ver. Ya ver. Ha. Lan. Lan. Bu ne? Bu ne lan? Robot yapmışım. Lan zamanı geriye alayım derken. Lan şey, Ali böyle olacaktı ya. Hüseyin bir şey mi dedin sen? Yuh. Neyse. Yok Aa, lan Mert ne yaptın ya? Şimdi altı merak etmeyin, merak etmeyin. Merhaba, merhaba. Şimdi bana dedin ama konuşuyor değil mi? Konuşuyor saçma akıllı olsun. Bana kavanoz bakar. Bana kavanoz kafa dediler gidiyor. Ben Mert ağlama ya, bebek misin sen? Ben gidiyorum. Ana çocuk gitti lan. Ali sen de niye böyle yaptın ya? Abi ilk önce o başlatmadı mı? Doğru, o başlattı. Bana kavanoz kafa dedi. Lan ağlama lan çocuk gibi. Benim sinirim bozuyor ya. Şimdi ikimiz kurtarmaya gidelim bence. İki kişi gidelim ya. Bence iki kişi. Gel gel. Şimdi bu hizmetçi var. Hizmetçinin olduğunu nereden biliyorsun sen? Hizmetçi yok mu? Var. Nereden biliyor ya hizmetçinin olduğunu? Zamanı yere attığımızda hizmetçinin olduğunu biliyor. Sen şu silahını al. Al silahım. Hadi bakalım silahını. Şimdi artık kurtarmaya gidiyorsun. Hadi kurtaralım. Oğlum ne yapıyorsun? Bana niye burada? Sakın yaklaşma. Oğlum mu buldun? Emanet sıkarım. Anladın mı beni? Geri dur. Geri. Lan, orada. Saklanacak ne var? Hiç saklanma saklanma. Tamam. Bana bak Ali. Ali misin nesin? Oğlum oğlum demem. Seni de vururum bunu da vururum. Sakın ha bana sakın yaklaşmaya çalışmayın. Ya Allah Bismillah. Ne oluyor lan? Ya Allah ya Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oh. Oğlum ne yaptın lan? Sinirlendim. Çıkartma lan benim de çıkart. Düşüneyim. Düşüneyim diyor bir de. Pes ettim. Lan ölmedim lan bu hala. Öldü öldü. Son nefesini veriyor. Oğlum sen ne yaptın lan? Önce Allahu Ekber. Yakup dedim. Vurdun. Ben böyleyim. Tamam hadi beni kurtar. Seni kurtarmayacağım zaten. Gel. Boş boşuna niye geldin?
Harbi lan. Hadi. Gel şuraya gel gel. Senin halin oldu bu arada. Ha yok bir şey, onu karıştırmayalım. Ali fena bir şey olmuş. Hadi çöz beni. Çözüyorum. Hı. Şöyle şunu da çıkartabilirsek. Evet. Ya susun ya. Hemen çıkartayım hepsini değil mi? Adamlarım saldırın. Yakalayın şu fareleri. Ne faresi be? Oğlum bunun adamları vardı. Bunun adamları var. Saklayın. Kaçın çabuk buradan. Kaçın dedim. Bizim elimizde bir tane daha kişi var. Kim bu? Harbiden kim o? Onu söyleyeyim. Söylersem şaşırabilirsiniz. Kim o kim? Ah. Öldü lan. Dur dur. Otomatik saldırıyor değil mi? Lan ne yaptı adam sağ şimdi öldü. Yaşamasın. Ölsün. Getir. Sağ nefesi öldü. Tamam merkez kullandım ya. Bundan sonra kontrolü kaybettim. Getirin çocuğu. Çocuk çocuğu. Çocuk derken. Geliyor geliyor. Geliyor hamile. Gel. Aha. Aha. Kim bu? Oğlum ben göremiyorum ki. Ben de kaldırırım. Bana bakacağım. Ya dur Allah aşkına ya. Kim bu? Kim şey? Kim? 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 Ne yapıyorsun? Gel şuraya. Thanos. Arkadaşlar özür dilerim. Sizi sattım. Thanos sen bunu nasıl yapabilirsin? Onu öldürdünüz. Ama beni öldürteceksiniz. Bir adım daha yaklaşırsan vururum onu. Nasıl yani? Sen de mi onu vurursun? Hayır. Ama o benim oğlum değil de. Vururum onu bak ha. Geceler verecek. Arkadaşlarına kadar. Sonra tekrardan buraya gelirsin. Anladın mı beni? Peki.
Hadi. Gel. Arda. Arda. Cidden özür dilerim. Sattım. Özür dilerim. Ama nasıl gidebilirsin? Nasıl gidebilirsin? Benden bile bir uzun boylusun. Biliyorum. Ama Elif. Elif derken bu benim kız arkadaşımın adı. Sen nereden biliyorsun onu? Onu esir aldılar. Soğukla burada. Ne? Ne? Seni öldürme vakti. Görüşürüz. Hayır. Devam edecek.